Gaziantep FK, kadroda ama oynamadı Karagümrük, kadroda ama oynamadı Kayserispor, kadroda ama oynamadı Çaykur Rizespor, kadroda ama oynamadı Eyüpspor, 20 dakika Konyaspor, kadroda ama oynamadı Alanyaspor, kadroda ama oynamadı Beşiktaş, kadroda ama oynamadı Başakşehir, kadroda ama oynamadı Göztepe, 4 dakika Trabzonspor, 5 dakika Kocaelispor, kadroda ama oynamadı Gençlerbirliği, 10 dakika. 5.96 milyona alındı. 25 yaşındaki kanat oyuncusu, sadece 4 karşılaşmada toplam 39 dakika görev yapabildi. 1.81 boyundaki futbolcu, geride bıraktığımız sezonun devre arasında Eyüpspor'dan 5.96 milyon euro karşılığında transfer edilmişti. Ahmed'il 30 Haziran 2028 tarihine kadar mukabele yapıldı. Maaşı 50 milyon TL, 2011 yılında Schalke altyapısına dahil olan Ahmed Kutucu daha sonra birçok farklı takımın formasını giymişti. Bundesliga 2'de zirve mücadelesi içinde bulunan Schalke'nin, oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Ahmet bu sezon 50 milyon TL maaş alıyor. Galatasaray'ın resmi teklif gelmesi halinde bu öneriye sıcak bakması bekleniyor.